Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine Roblox videosu konusuyla ve videosuyla bugün videomuzun konusu araba parçalamak. Evet. Duyduğunuz gibi araba parçalayacağız bugün. Uy. Öyle parçalanmıyor. Böyle çarpışıyorsunuz. Şöyle gel gel gel. Hop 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 hop. Usta dur. Şöyle. Şöyle. Ana kaza yaptık. Bakın. Araba eğiliyor. Şimdi çok kötü bir yere vuracağım. Şöyle bir hızlıca. Evet, gördüğünüz gibi tampon çıktı ve lastiğe yapıştı. Evet, araba arka sağlam, ön gitmiş. Ön gittiyse arkanın ne faydası var ya, şey gibi. Sevenin gönlünde umut olmazsa umut neye yarar? Neyse, bilmiyorum da. Şöyle spawn vehicle diyoruz. En aşağı seçelim. Hadi. Lan hadi. Aa, neden spalamadı arabayı? Arabayı spalasana. Allah Allah. Arabayı spalamadı. Lan spalasana. Araba düt düt burada. Heh. Arkadaşlar kimin Ford Tourneo'su var babasını onu yorumlara yazsın. Benimkinde var. Ama hava atmak istemiyorum, sadece söyleyeyim. Evet. Of of. Şu an bizim yan okulda İstiklal Marşı okunuyor, görüyorsunuz değil mi? Özel okul hem de. Şöyle. Ay lan. Lan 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 viraja hop. Ha. Sağlam kalça. Bebek gibi de büyüz. Allah'ım sanki büyü. Boynunda şeytan. Ben videodayım ya. Ben bu şarkıyı söylüyorum. Evet, virajı alıyoruz. Bakın arkadaşlar, Enes Patos sürücü kursundayız. Bugün dayı özür dilerim. Çarptık. Ön tampon bir şey olmadı. Bak oyun bir şey anlatmaya çalışıyor. Eski arabalara hiçbir şey olmaz. İşten sürekli şey gibi gidelim gidelim gel gidelim Adana'ya gel gidelim gidiyoruz ya. Hmm, eski arabayla Adana'ya gidiyoruz çek. Evet, arabanın güzelliği çok havalı. Evet, arabanın tamponu eğildi. Araba durmuyor bir türlü. Arabada çok kötü egzoz çıkıyor. Evet bak. Reklam panosuna. Evet, bu şehir şehirden gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi uç, oradan uçuyoruz. Uçuyor muyuz? Oradan gidiyoruz yani. Kafam karıştı. Şimdi. Hmm.
Lan ana araba hasat. Araba hasat oldu. Of ya, ne vuruyorsun kardeşim be. Evet. Evet bas abi bas. O oyna Mercedes ticari araba mı var? Ben mi bilmiyorum ya? Evet arkadaşlar ya bu yol arabaya göre ne kadar küçük ya. Sanki araba daha büyük gözümün önünde. İllüzyon mu var? Oyun illüzyon herhalde var. Üf osurdu ya. Ya bu araba niye hızlı gitmiyor bak sinir ediyor beni ya. Kardeş sen niye hızlı gitmiyorsun? Çarptık. Uy, camına çarptık. Nereye? Vuramadım, gitti araba. Kaç kaç. Acayip kasıyor. Ulan! Bu ne ya? Ben sürerim o zaman tabii. Uy. Ondan daha hızlı gidiyor. Bu ne ya? K M kilometre. Bu ne? Nasıl bir araba ya? Dizayn hatalı. Lan! Arabayı sildi. Uy biz gidiyoruz. Uy. Dünyanın en hızlı koşan adamı ama. Yardım edin. Ha şimdi arabaların resmi çıktı. Hmm. Ford niye yok ya? Bak sinir ediyor şimdi. Ben bir oyun oynuyorsa Ford görmem lazım. Uy, hadi bas bas. Uy. Lan, uy, lan uçuyor. Uy. Evet, arabanın önü gitmiştir. Buna karar verdim. Bugün bu videoyu uzun çekeceğim. Evet, uçuyoruz. Dikkatli olun. Yok olabiliriz. Evet, uçuyoruz. Uy, az kalsın. Araba uçuyor özgürlüğüne. <laughs> Lan. Adam bir koydu, kapı gitti ya. Kardeş niye kapıya koydun ya? Kapı da gitti. Aa bak. Lan lan araba beni götürüyor. Yardım help me. Lan. Evet. Bakıyorum. Evet bakıyorum. Araba seçmem lazım çünkü bayağı bir sıkıcı. Ya ha. Bir transit sevdiğim için ben transit hayranıyım. Şşş kardeş arabamı çalamazsın. Hadi bakalım yola çıkıyoruz. Aras kargo kargomu getiriyor. Bugün Aras kargo şeyi yapacağız. Evet, Aras kargoda çalışıyorum. Arabam çok güzel. Chevrolet çok eski bir araba. Ee, firmanın sahibi sahibinden bulmuş almış. Yavaşlıyoruz. Arabanın freni öyle bir berbat tuttuğu için.
Evet. Çok iyi şoför olduğum için buraya yavaş gidiyorum. Evet, çarptım ama aynı hiçbir şey yok. Evet, araba çok iyi yokuşta çıkıyor. Ya. Ne yokuşta kötü ya? Ay lan sürtüyor. Ana lan yine sürt. Acayip gaz verdiğim zaman sürtüyor ya. Lan bu yol niye bu kadar dar? Lan şoförleri gıcık etmek için mi? Ana. Sürt abim sürt. Evet. Bugün A ya da siz niye bunun sahibinden aldınız? Kim sattıysa onun... Oo, çok iyi tutuyor. Çarpacaktım yana. Çok iyi tutuyor freni. Demek sahi e, firmacımız bu arabayı helal parayla almış. Şimdi haram parayla alınan arabayı göstereceğim. Evet, böyle olur arkadaşlar. Sahne nasıl denk geldi? Kimsem de yok ya. <laughs> Kimsem yok. Kimse benim video çekmeme yardım etmiyor. Bugün de M N G kargo yapacağız. Uy, M N G kargo çok iyi sürüyor arabayı. Virajları çok iyi alalım. Uy, keskin viraj. Uy. Ya yan şerite geçtim ama keskin virajda yavaşlamamız lazım ama biz hızlıyız kardeş. Sen bunu M N G kargoya sorman lazım. Ulan ay. Evet, çok güzel çarptık. Şikayet edeceğim lan sizi. Hayırdır siz e, araba çarpmama müsaade ediyorsunuz? Ha, hayırdır? Hayırdır? Kuyu önüne kuyu göz cabbarlığı. Lan kim bu ayarı yaptı? Niye ilerleyemiyorum ben? Allah Allah, ne oldu ya? Ne oldu? Ben neye bastım? Bir dakika. Hah. Çıktı ayar. Ha, çaya bastığım zaman çalışıyor. Ya yine Hı, kapattım. Ha, sonunda yürüyebiliyorum ya. Bugün videoyu uzun yaptığım için. <laughs> Evet, bugün eski kargo aracıyla araba süreceğiz. Pek güvenmiyorum arabama. Düt düt ya. Ya bu şey değil mi ya? Ya bunu eski bir pick-up'la yarısını kesmişler. Arka biraz arkayı büyütmüşler. Al sana kargo aracı. Ayıp. Ya fren tutmazsa? O pick-up için fren yapılmış lan. Ya fren tutmazsa? Ana. Oh. Ya benim her dediğim söz oluyor ya. Lan ne oluyor?
Evet, şimdi de Aras Kargo yapacağız. Aras Kargo geliyor. Açın yollarımızı. Yollarımızı açmaya gerek yok. Biz çarptık. Siz geçin. Evet. Uy lan. Hadi bakalım. Uy, nasıl gaz veriyorum. Uy lan, bu nasıl hızlı gidiyor böyle? Uy. Aa, sahip bana kızacak. Ön paramparça olmuş. Ne diyeceğiz biliyor musun? Benim araba sakattı. Neyse. Benim suçum mu? Ve spaladık veli, vehicle'ı. Spaladık arabamızı. Evet. Böyle tatlı olduğu için ben de sinirleniyorum şu an. Uy. Ay, az kalsın adamı çarpıyorduk. Adam adama çarpıyorduk. Ben şaşırdım. Evet, badanaşta zorlanıyor. Arkadaşlar bunun badanaşta zorlanması çok normal bir şey. Uy, nasıl viraj aldım ama. Ay lan. Ben şimdi ne tarafa gidiyorum ki? Ha! Ağaçlara gidiyorum. Uy, tam hızlandım. Şöyle bir denize atalım. Uy, hayır. Ana lan Bugatti. Bugatti. Yardım et. Lan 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 lan. Beni götürüyor map. Map beni götürüyordu ya. Ayıp map. Lan oyun Bugatti gitti. Ben kaç kere lan dedim arkadaşlar, bunu yoruma yazın. Ay. Okullarda tatil oldu, ne kadar güzel. Kapatıyoruz. Çalış. Hadi bakalım. Oy, nasıl güzel çalış. Ama arkadaki yük pick-up nasıl kaldırıyor bunu? Hadi bakalım açalım şarkıyı. Random bir şey söylüyorum işte. Evet. Uy lan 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 lan. Her araba yokuşta zorlanıyor ya. Şimdi işten sürdüğümüzde bakalım. Evet. Uy. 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 Evet. Tamam. Lan ay. Hızlanalım. Ana. Hı. Evet. Uy.
Şimdi Beko servisi olacağız. Evet, bugün Beko servisi. Klima tamir etmeye gidiyoruz. Bayağı uzun yolmuş. Ben uzun yolculukları severim ama arabamı sevmiyorum, güvenmiyorum. Hızlandırıyorum. Evet. Daha hızlı. Uy. Daha hızlı gidiyorum. Yandan polis geçti ama ben vun vun yapıyorum biraz. Uy! Araba kaydı. Basıyorum gaza, bas. Bas gaza, as kim bas gaza. Kim tutar seni, bas gaza. Uy. Ana. Ulan. Map'ten nereye çıktım ya, gördünüz mü? Lan. Araba siyah diye ben de görmedim ya. Dedim bu şerit niye çizilmiş? Mesela ben şöyle bir yandan geçeyim. Ulan! Niye hep arabalar böyle kaza yapmış? Ay! Ana ben de kaza yaptım. Evet. Devam edelim. Evet. Evet. Uy lan. Uy, tam sürtüyordum ya. Evet şöyle şöyle. Şöyle. Evet. <coughs> Arkamdan polis mi geliyor? Aa, polis. Sanki araba polisten kaçamaz. Benim arabam bütün polislerden kaçtı. Mesela ben az kalsın adama çarpıyordum. Araba beni kurtardı. Yok, araba beni kurtarmadı, öldürdü. Şimdi geliyoruz. Neye? Değişik şükür bir araba seçelim. Ne seçecek? O McLaren. McLaren yani. Aga be. Adam. Adam ne arabasıyla gidiyor biliyor musun? Eski ve haşat arabasıyla gidiyor. Ben üzdü ya. Beni üzdü ya. Ayıp. Zenginleri üzmek çok ayıp. Ben niye giremiyorum? Aa, benim tamponu oldu. Evet. Oy. Nasıl oldu? Uy bah of. Evet. Tamam, vur vur. Her yere vur. Vur. Uy. Tamam tamam. Takılı kaldı. Evet. Arabaya pek ben mi bindim ben az önce? Neyse. Şunu seçelim. Bu şey değil mi diye. Bir tane, bir tane onun vardı arkadaşlar. Bunu da şey yaptığımız zaman arabada bayağı bir duman çıkıyor. Bakalım. Bu mu? Bunun egzozu yok ki.
Evet hızlanıyor. Uy, lan lan lan. Dikkatli ol. Uy. Uy, uy, uy. Bu araba uçuyor. Ben bunu uzun yolda sürerim ya. Uy lan. İçten sürelim. Reis içten sesi çok kötü çıkıyor. Uy nasıl uçuyor. Hadi devam. Bas gaza. Lan. Kardeşim niye yolun ortasında duruyor? Araba aşağı oluyor. Evet. Evet bas. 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 Uy gidiyor. Gidiyor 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 gidiyor. Uy gidiyor. Uy ya çarptım senin yüzünden kardeş. Baksana önüne. Hala adam indi arabadan, ben kaçar. Şöyle vura vura mı gideceğim? Aa. Kaç kaç kaç. Uy araba gitti, ben de gittim. Arabanın sesi takılı kaldı. Sinir ediyor beni. Sinir etme lan, sus. Please shut up. Shut up küfür değil arkadaşlar. Shut up sus demek. Evet. Bak. Size de bugün İngilizce öğrettim. Hadi bakalım. Ah, korna da varmış. Tam baba arabası be. Ben kornaya bastım, adam durdu, kornaya bastım. Nasıl oluyor bu iş? Uy lan. Duruyorum hep tabi. Uy lan. Uy. Uy lan punch paramparça. Dur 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 fren yap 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 yap. Evet. Uy lan. İçinden geçtik arabanın. O limuzin iç, iç araba birden kaza yaptı. Kasis sürücü. <gasps> Arabam paramparça oldu. <laughs> Ben o arabayı helal parayla aldım. Yalanmış helal. <laughs> Bak nasıl bastı, bastı gaza. Hadi biz de gidelim. Uy o da takla attı. <laughs> Ya hadi biz de gidelim. Şöyle kornaya basalım. Ha. Şöyle Allah. Dikkat verelim adama. Diye çekil. <coughs> Uy. Polis bey. Polis beye çarptı. Hadi bakalım polis beye çarp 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 çarp. Lan.
E tam aksiyon zamanında ama sen taklatma aklına geliyor. Evet, polis bey bırak bir çarpak onu. Uy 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 uy. Polis bey kaza var. Polis bey. Polis bey yan polis karşıdaki arabada yangın çıkmış. Polis için yangın gaza basıyor. Ha ben vurayım ona. Ama vurmaz herhalde. Bu araba niye tampona taktı? Vurdum arabaya. Oh aman. <laughs> Abim geldi ya. <laughs> Abim bir girdi ortama var ya. Karizma abim ya. Supra seçtim. Tamam polis bey, sakin olalım. Tamam ağabey, ağam ne olur. Ya otursun. Ağam bey sakin ol. Evet Supra sürüyor, Supra. Süper, Supra sürüyoruz, dalga geçmeyelim ama neyse. Oy lan arabanın önü gitmiş. Oy. Evet arkadaşlar size bir bilgi vereceğim. Benim odam led ışıksız ve led ışıksız, led ışıklı hali videosunu çekeceğim. Evet. Lan dikkat etsene kardeş. Ulan arka tampon da çıktı. Evet arkadaşlar şimdi bir şöyle bir köşeye çekek, videonun sonuna getir getirelim. Evet arkadaşlar videonun sonuna geldik. Arkamızda polis vardı ama gitti. Ee, bu videomuzun konusu tabii tabii ki de şuydu. Araba parçalıyorduk bildiğiniz gibi. Kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Eğer ki video attığım zaman bir tane uzun video atacağım. Hadi bay bay.